Şimdi hepimizin bildiğini sandığı bir hikaye var değil mi? Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu. Ama ya bu hikayenin hiç duymadığınız bir yüzü varsa? Hazır olun çünkü bugün Osmanlı'nın temellerine dair çok farklı, çok alışılmadık bir teoriye dalıyoruz. Elimizdeki kaynaklar ne diyor? Gelin hep birlikte bakalım. Peki, hadi başlayalım. Soru çok basit gibi duruyor değil mi? Osmanlılar kimdi? Ama işte bu basit sorunun cevabı, inanın bana, okullarda öğrendiğimizden çok daha karmaşık olabilir. Aslında bu soru bizi büyük bir tarihi gizemin tam ortasına bırakıyor. Şimdi resmi hikayeyi hepimiz biliyoruz. Okul kitaplarında ne yazar? Osmanlı Hanedanı, Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden Oğuzların Kayı boyundan gelen bir Türkmen ailesidir. Evet, bu hepimizin ezberlediği, genel kabul gören hikaye. Ama işte tam burada işler biraz değişiyor. Karşımıza kim çıkıyor? Tarihçilerin kutbu Halil İnalcık. Ve onun şu sözü o sağlam bildiğimiz hikayede adeta bir çatlak yaratıyor. Osmanlı Hanedanı'nın kökeni belirsizliğini korumaktadır. Vay be! İşte bu belirsizlik bizim bugünkü yolculuğumuzun asıl başlangıç noktası. Peki bu gizemi çözmek için nereden başlayacağız? Rotamızı o dönemin Anadolu'sundaki en önemli güçlerden birine, belki de adını sıkça duymadığınız Germiyanoğulları Beyliği'ne çeviriyoruz. Çünkü bu beylik Osmanlı bulmacasını çözmekteki ilk ve en büyük ipucumuz olabilir. Hadi şöyle bir zamanda geriye gidelim, Germiyanlar kimmiş bir bakalım. on üçüncü yüzyılın başlarında Alişer tarafından Kütahya merkezli kuruluyorlar. Güçleniyorlar, öyle ki bin üç yüz beşte Ege kıyılarına kadar uzanıyorlar, yani zirveyi görüyorlar. Sonra ne oluyor? bin üç yüz seksen birde bir evlilik yoluyla, yani stratejik bir hamleyle Osmanlı'ya bağlanıyorlar. Demek ki neymiş? Osmanlı sahneye çıkarken Germiyanlar bölgenin ağır toplarından biriymiş. Güzel. Şimdi madem Osmanlı'yı anlamanın yolu Germiyanlardan geçiyor, o zaman sormamız gereken bir soru daha var. Peki bu Germiyanlar kimdi? Onlar da mı sonradan gelmiş bir gruptu? Yoksa, yoksa Anadolu'nun kadim yerli halklarından biri miydiler? İşte tam bu noktada tarihçiler arasında bir fikir ayrılığı başlıyor. Bir yanda onlar sonradan geldi diyenler var ama kimse hemfikir değil. Biri diyor ki Kerkük'ten gelen Kürtler. Diğeri diyor ki yok, Türkler ve Yezidi Kürtler karışımı bir grup. Bir başkası Malatya'dan sürüldüler diyor. Gördüğünüz gibi tam bir kafa karışıklığı ama kaynağımızın öne sürdüğü yerli teorisi bambaşka bir kapı aralıyor. Bu teoriye göre Germiyanlar Anadolu'nun otokton, yani ta en başından beri burada olan yerli bir Kürt grubuydu. Peki bu yerli teorisinin dayanağı ne? Gelin kanıtlara bakalım. Kaynağımız diyor ki birincisi inançları. Selçuklu kaynakları onlardan Yezidi diye bahsediyor ki bu Ezdan inancına işaret. İkincisi bölgedeki yer isimlerinde sürekli geçen Germ kelimesi ve Hititlerin güneş tanrısı Ezdan ile olan isim benzerliği. Bunlar kadim haddi bağlantılarına birer ipucu olabilir. Ve belki de en önemlisi yaşam tarzları. Göçebe değiller, aksine şaraplı ziyafetler veren sofistike bir saray kültürleri var.
Kaynağa göre Avşar Türkleriyle olan bağ ise çok sonradan, yani siyasi amaçlarla uydurulmuş bir hikaye. İşte şimdi hikayenin en heyecanlı yerine geliyoruz. Germiyanlar hakkında öğrendiğimiz her şeyi bir kenara koyun çünkü şimdi asıl gizemimiz olan Osmanlılarla bu bilgileri birleştireceğiz. Adeta bir kültür naklinin, bir miras devrinin hikayesi bu. Bakın, tarihçi Doğan Avcıoğlu durumu nasıl özetlemiş? Germiyan Sarayı daha mütevazı bir geçmişten gelen ilk Osmanlı sultanlarının gözlerini kamaştırmıştı. Düşünsenize, bu ne demek? Demek ki Germiyanlar o dönemde kültürel olarak Osmanlılardan çok daha ilerideydi. Bir nevi rol modeldi. Peki bu göz kamaşması somut olarak ne anlama geliyor? Şöyle düşünelim. Yeni yükselen Osmanlılar bir devlet nasıl yönetilir, bir saray nasıl olur? Tüm bunları Germiyanlardan öğreniyor. Saray kültürünü, protokolünü onlardan kopyalıyorlar. En büyük şairlerini, en önemli alimlerini Germiyan Sarayı'ndan kendi yanlarına çekiyorlar. Mesela Osmanlı edebi kültürünün temelini atan ilk isimlerden biri kim biliyor musunuz? Germiyanlı Kürt şair Ahmedi. Ve bu sadece bir örnek, dahası da var. Devletin en tepe noktalarındaki isimlere bir bakın. Orhan Bey'in Vezir-i Azamı, yani sağ kolu kim? Mevlana Taceddin Kurdi. Osmanlı tıbbını kim kuruyor? Şeyhi Sinan Aldini. Ve belki de en çarpıcısı, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'i yetiştiren hoca kim? Molla Gürani. Bu isimlerin hepsi Germiyan coğrafyasından ve Kürt kökenli. Bu etki öyle derin ki sadece büyük isimlerle sınırlı kalmıyor, sarayın günlük hayatına bile sızıyor. Düşünün, Osmanlı şehzadelerini emziren, büyüten süt annelerine deniyor biliyor musunuz? Daye. Bu Kürtçe'de anne demek. Ya da sarayda çalınan müziğe bakın. Kurdi, Kurdiye Acem gibi makamlar var. Hatta Sultan Bayezid'i anlatan efsaneler bir Kürt destanı olan Hurşit ile Faraşat'la iç içe geçmiş. Bunlar o derin kültürel bağın günümüze kadar ulaşan silinmemiş izleri gibi. Tamam, buraya kadar Germiyanların Osmanlı üzerindeki muazzam etkisini gördük. Şimdi bu bilgileri bir köprü gibi kullanarak hikayenin en can alıcı, en kışkırtıcı sorusunu sormanın zamanı geldi. Ya bizzat Osmanlı Hanedanı'nın kendisi bize anlatılandan farklı bir kökene sahipse? Yani mantık bizi bir yere getiriyor değil mi? Eğer Germiyan kültürü, alimleri, devlet adamları, yani her şeyleri Osmanlı'nın kuruluşunda bu kadar temel bir rol oynadıysa, o zaman sormak lazım, Osmanlı ailesi gerçekte kimdi? Bu soru resmi tarihin tam kalbine saplanmış bir soru işareti gibi. İşte burada kaynağımızın öne sürdüğü alternatif teoriler devreye giriyor. Birincisi, Osmanlıların kökeninin Doğu İran veya Afganistan'dan göçen bir Aryan grubuna, yani Peştun, Fars veya Kürt kökenli bir topluluğa dayanabileceği. İkinci ve belki de daha radikal olan iddia ise şu: Germiyanlarla kurulan o inanılmaz derin siyasi, kültürel ve akrabalık bağları aslında tesadüf değil. Belki de ortak bir kökenin, yani Kürt kökeninin bir işareti.
Bir de dil meselesi var, unutmayalım. Osmanlıca dediğimiz dil saf bir Türkçe değil. Farsça ve Arapçanın ağır bastığı karma, yani hibrit bir saray diliydi. Ve bu dil meselesi bizi en çarpıcı iddiaya getiriyor. Kaynağa göre ilk Osmanlı sultanları ne kendilerine Türk diyorlardı ne de bugünkü anladığımız anlamda bir Türkçe konuşuyorlardı. Bu gerçekten de kimlik ve dil üzerine kurduğumuz bütün o resmi anlatıyı temelinden sarsabilecek bir iddia. Pekala, bütün bu teorileri, iddiaları, kanıtları masaya yatırdık. Belki de aklınızda şu soru var. Tüm bunların ne önemi var? Aslında çok önemi var. Çünkü bu tartışma sadece Osmanlıların kökeniyle ilgili değil. Bu, tarihi nasıl okuduğumuz, nasıl anladığımızla ilgili çok daha büyük bir resmin parçası. İşin kritik noktası şu, bu bakış açısı Anadolu'nun Türk boyları gelmeden önce sanki boş bir araziydi gibi sunulan anlayışa kökten meydan okuyor. Hayır diyor, bu toprakların çok daha eski, çok daha köklü yerli halkları vardı ve onlar da tarihin bir parçasıydı. İşte bu yüzden önemli. Ve bu da bizi tarih yazımının kendisine getiriyor. Bazen tarihin nasıl yazıldığı, kimin yazdığı da önemlidir. Kaynağın burada kullandığı çarpıcı bir ifade var. Resmi tarihler bazen modern bir ideolojiye hizmet etmek için tasarlanmış spekülatif operasyonlar olabilir. Yani tarih sadece geçmişi anlatmakla kalmaz, bugünü şekillendirmek için de kullanılabilir. Ve biz de sizi tam bu noktada düşünmeniz için son bir soruyla baş başa bırakalım. Bir imparatorluğun ya da bir ulusun köken hikayeleri bugünkü kimliğimizi, siyasetimizi, kısacası bugün kim olduğumuzu ne kadar etkiliyor? Tarih dediğimiz şey sadece geçmişte olup bitenlerin bir listesi mi, yoksa bugünü ve geleceği inşa etmek için kullandığımız güçlü bir araç mı? Bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.